Ukrayna'da ayrılıkçılarla hükümet güçleri arasındaki çatışmalar devam ediyor. Donetsk bölgesini kontrol eden Rusya yanlısı ayrılıkçılar ordu güçlerini ağır ateş altına aldı. dört ay önce imzalanan ateşkes anlaşmasına karşın özellikle havaalanı çevresinde şiddetli çatışmalar yaşandı. Ukrayna ordu sözcüsü son yirmi dört saatte altı askerin öldüğünü, on dördünün de yaralandığını açıkladı.
З боку незаконних збройних формувань, потужних мінометних
Yasadışı silahlı gruplar Avdivka'yı tank ateşi altına aldı.
наших
Mariyanka'da ise ordu güçlerinin bulunduğu noktalara havan topu saldırısı düzenlendi. Ayrıca doğuda iki ayrı kentte ciddi çatışmalar yaşandı.
вогонь Горлівки, особливо в районі Світлодарська.
Bu arada Ukrayna ve Rusya'da diplomatik temsilciliklere yapılan saldırılar iki ülke arasındaki tansiyonun daha da artmasına neden oldu. Kiev ve Moskova yönetimleri saldırılar nedeniyle karşılıklı protesto çekti.